Merhaba arkadaşlar, yeni bir tarotun bilgeliğinde yine sizlerle beraberiz. Fakat bugün e, tarot değil de astroloji ile ilgili bilgiler vereceğiz. Ufak birkaç tüyo vereceğiz desek daha doğru olur. Güneş hala Yay burcunda ilerlemeye devam etmekte. Bu bize mesela spor yapmaya başlayabilirsiniz, spor yapmak isteyebilirsiniz, doğa yürüyüşleri yapmak isteyebilirsiniz. Uzak yerlere seyahat etmek isteyebilirsiniz. Yurt dışı yabancı dil konuları gündeme gelebilir. Bu değilse bile, yurt içinde ise bile e, uzak seyahatler yapmak, daha keyif alanlarınız, keyif alacak olduğunuz şeylerde bulunmak, e, spor, eğlence, aktivitesi gibi aktivitelerde bulunmak, daha keyif alarak yapmak isteyeceğiniz işler olabilir. Fakat ayın balık burcunda oluşu sizi daha şifalı, daha şifa veren, daha merhametli, daha vicdanlı, daha duygusal alanlarınıza çekilmenize neden olabilir. Aynı zamanda ayın balıkta oluşu da bir takım e, duygusal anlamda inzivaya çekilmek, biraz izole olmak, toplumdan izole olmak isteği de verebilir. Yani biraz kendinizi dinlemeniz, iç dünyanızı, duygularınızı tartmanız, çünkü ay duygularımızı gösterdiği için bunları gösterebilir. Fakat Güneş ve Neptün karesi hala e, devam ediyor. Biraz enerjinizi düşük hissedebilirsiniz. Motivasyonunuz düşük olabilir. Kendinizi halsiz, yorgun, bitkin hissediyor olabilirsiniz. Bu genel olarak hepimizi etkiliyor. E, çünkü transit anı haritası bu arkadaşlar. Hepimizde bu ve buna benzer etkiler gözükecek e, birkaç gün içerisinde. En azından ay iki iki buçuk gün içerisinde Balık burcunda seyredeceği için yani önümüzdeki birkaç gün bu hisleri yaşayabiliriz. Yeni bir tarotun bilgeliğinde görüşmek üzere arkadaşlar. Zaman zaman size astroloji ile ilgili böyle kısa bilgiler, kısa tiyolar vereceğim. Hoşça kalın, sevgiyle, huzurlu, mutlulukla kalın. Görüşmek üzere.